Arkadaşlar Nur Tuning'den merhabalar. Nur Tuning ailesi olarak yine bir işin sonuna daha geldik. Çekya'dan gelen Ramazan abimizin iki bin on dokuz model S Q yedi aracına komple yedi kat seramik kaplama uygulaması, C N C jant boyama, aynı şekilde seramik kaplamamız da beş yıl garantilidir. Araca ayrıyeten yıldız tavan Starlight uygulaması, Rolls Royce tavan dediğimiz araca bambaşka bir görünüm kattı. yüz yirmi sekiz renk profesyonel iç ambiyans uygulaması, kayar modlu, telefon üzerinden özel aplikasyon sayesinde kontrol edilir. Ürün on sekiz parçadan oluşur. Tüm araçlara uygulanabilir. Son olarak aracın orijinal ekranına kablosuz CarPlay, seyir halinde video klip izleme, ekran yansıtma interface uygulaması yapıldı. Ramazan abim tekrardan hoş geldin.
Eyvallah abi. Her şey için teşekkür ettim.
Hayırlı olsun. İnşallah memnun kaldın bizden abi.
Eyvallah. Gerçekten işin hakkını veriyorlar. Eyvallah.
Eyvallah. Eyvallah abicim, sağ ol.
Teşekkür ettik her şey için.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Her zamanki sloganımız neydi? Çok mu?
Evet, çok mu? Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.